İlişkin sonlandı, canın çok yanıyor ve kalbine atılan kesikler çok derin. Anlıyoruz. Şu an hissettiğin acı, sanki biri seni sabah yataktan kalktığın andan itibaren tekrar uyumaya gittiğin ana kadar sırtından bıçaklıyormuş gibi, biliyoruz. Fiziksel acıyla duygusal acı arasında neredeyse hiçbir fark yok. Eski sevgilin sanki kalbini dışarı çıkarmış ve ayaklarıyla eziyor. Göğsünde ateşten toplar içini yakıyor ve nefes alamıyorsun. Gerçekten bu kadar kötü hissediyorsun. Biliyoruz çünkü bir zamanlar biz de benzer deneyimlerin içinden geçtik. Sevdiğini kaybetmenin ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Bir ilişki ne kadar uzun sürerse acı o kadar artıyor ve iyileşmek daha uzun sürüyor. Üstelik hata yapan sensen iyileşmen daha uzun zaman alıyor ve sevgilini kaybetmenin acısı çok daha yakıcı oluyor. Bu süreçte hemen her duygu durumunun içine girip çıkıyorsun. Öfke, pişmanlık, özlem, hüzün içinde sırayla patlıyor. Ardı arkası kesilmeyen sorular beynini yiyor. Her ayrılık zorlayıcıdır ama bazıları biraz daha zorlayıcıdır. Biriktirilen anılarla başa çıkmak ve bu anılara bağlı duyguları ayrıştırarak rafa kaldırmak zaman alır. Eski sevgilinizin sizin için ne ifade ettiğini bulmak ve bunlardan teker teker vazgeçmek zorunda kalmaksa doğal olarak acı verir. Size hayatınızın en güzel anılarını vermiş olanın kendisinin artık bir anı olduğunu kabul etmekte. Ama yine de kendinizi sizden vazgeçmiş olandan çekip çıkarmanız ve yolunuza devam etmeniz gerek. Bunun için sert bir iyileşme sürecinden geçmeniz gerekse bile bu süreci doğru işlettiğinizde eskisinden çok daha güçlü olursunuz. Bu süreci en sağlıklı biçimde tamamlayabilmek için şunları sırayla uygulayın. bir. İletişimi tamamen kesin. Terk edenin kim olduğuna bakmaksızın iletişimi anında kesin. Onunla yaptığınız yazışmaları, paylaştığınız resimleri silin ve onu sosyal medya dünyanızdan çıkarın. Onunla yaptığınız yazışmaları, paylaştığınız resimleri tutmanız ve eski sevgilinizin sosyal medya hareketlerini takip etmeniz sağlıklı olmaz. Bu sizi geriye götürür ve anılar dünyasında kapana kısılırsınız. Gereksiz bilgi, kıskançlık ve varsayımlarla doldurursunuz kendinizi. Arkadaş kalmaya karar verenlerden olsanız bile önce iyileşme sürecini tamamlamanız gerekir. Bunun için gerekiyorsa eski sevgilinize zamana ihtiyacınız olduğunu söyleyin. iki. Hemen yeni bir hobi edinin. Bu süreci ilişkinizi yaşarken kendinize ayırmayıp eski sevgilinize adadığınız zamanları telafi etme fırsatı olarak görün. Gerçekte ne istediğinizi, zamanınızı nasıl geçirmek istediğinizi keşfetmek adına harekete geçin. Her zaman almayı planladığınız bir eğitime ya da bir kursa katılın mesela.
Yeni bir yönünüzü keşfetmek, kendinize olan güveninizi artıracak ve daha sağlıklı düşünmenize yardımcı olacaktır. üç. Kendinizi şımartın. Hafta sonu arkadaşlarınızla birlikte rahatlayacağınız ve eğlenebileceğiniz bir seyahate çıkın. Yeni bir yer, yeni bir mekan ve yeni aktiviteler iyi gelecektir. dört. Kendinize karşı dürüst olun. İster istemez eski ilişkiniz hakkında düşünmeye başladığınızda sadece mutlu olduğunuz anları değil, sürtüşme yaşadığınız ve üstesinden gelemeyecek kadar farklı olduğunuz yanları da hatırlayın. Ne ilişkinizi ne de eski sevgilinize idealize etmeyin ve gözünüzde büyütmeyin. beş. Acınızı yalnız yaşamayın. Kendinizi öfkeli, kırgın ya da küskün hissettiğinizde size yalnız olmadığınızı hatırlatacak dostlarınızdan destek alın. Deneyimlerinizi paylaşın. Paylaşılan acı azalır, unutmayın. Ayrıca duygularınızı dile getirmeniz iyileşme sürecini hızlandırır. altı. Müzik dinleyin. Müzik insanların duygularını paylaşma aracıdır. Müzik aracılığıyla dünyanın her yerinde hiç karşılaşmadığınız, haklarında hiçbir şey bilmediğiniz ama sizin gibi acı çeken insanlar olduğunu görür, yalnız olmadığınızı anlarsınız. Siz bu duygu durumundan geçen ne ilk ne de son insansınız. Hepimizin biriktirdiği deneyimlerden birinin içinden geçiyorsunuz ve emin olun, aklın yapamadığını zaman yapar. Ayrıca çalışmalar göstermiştir ki hüzünlü melodiler dinleyende huzur yaratıyor ve rahatlatıyor. Ağlamak, duyguların dışa vurumu son derece sağlıklıdır. Görmezden gelmek ya da bastırmak yerine hislerinizin müzik aracılığıyla dışarı çıkmasına izin verin. yedi. Geçmişi kabul edin. Bir deneyimin, duygularla dolu bir deneyimin içinden geçtiniz. Ama artık geçmişte kaldılar. Onları oldukları yerde bırakın. Çünkü artık sizin gerçeğiniz değiller. Sizi orada tutmalarına ve hatta yutmalarına izin vermeyin. Öfke, nefret ve kin tutmak gibi duygular sizi sadece depresyon ve anksiyete haline götürmekle kalmaz, gelecekteki potansiyel ilişkilerinizi de olumsuz etkiler. Eski sevgilinizi ve kendinizi affedin ve yolunuza huzurla devam edin. sekiz. Eski sevgilinizi hala seviyor olmanız doğal. Ayrılık acısının en kötü yanı, geçmişte kalmasına rağmen hala canınızı yakmaya devam ediyor olması. Elinizi kazara kestiğinizi düşünün. İlk andaki acı, en güçlü acı olmasına rağmen acı zamanla azalır ve iyileşme süreci başlar. Zamanla yara tamamen kapanır ve siz artık orada bir kesik olduğunu bile unutursunuz. Aynı süreç duygusal yaralanmalarda da geçerli. İlk anda eski sevgilinize olan hislerinizin devam etmesi, karışık duygu durumlarına girip çıkmanız son derece doğal. Ancak bu hisler karşılıklı olsa bile belli ki ilişkiyi devam ettirmede yetersiz kaldı. Çünkü ne yazık ki tek başına sevgi yeterli değildir. Bir ilişkinin yürümesini sağlayan pek çok faktör var. Sevgi demek, tarafların birbirleri için en iyisini istemeleri demek. Bu ayrılıkla sonuçlansa bile. Bilin ki sevgi bir arada olduğunuzda kime dönüştüğünüzle ilgilidir. Bazen bu birliktelikler her iki tarafı beslese de Bazen tam tersi olur ve bu birliktelik her iki tarafa ya da taraflardan birine iyi gelmez. Bu siz iyi bir ilaç değilsiniz anlamına gelmez. Tam tersine birlikteyken artık uyumlu değilsiniz anlamına gelir. dokuz. Aşka küsmeyin. Çalışmalar göstermiş ki ayrılık yaşayan insanların uzun dönem tek başına kalmasındansa altı yedi aylık bir iyileşme sürecinden sonra tekrar bir ilişkiye başlaması çok daha sağlıklı. Hayatınıza devam ediyorken bu iyileşme sürecini tamamlamanız önemli. Ancak yine de yeni olasılıklara kendinizi kapatmayın. Aşkın kapınızın ne zaman çalacağı ve nereden geleceği hiç belli olmaz. Şaşırmaya hazır olun. Her ilişki sizi büyütür ve hayatınıza giren herkes sadece ve sadece gerekli olduğu için hayatınıza girer. Buradan, finalden, acının içinden baktığınızda öyle görünmese de bu ilişkinin size kattığı duygusal deneyimleri yok saymayın. Ama şunu da unutmayın, bazı insanlar bizlere varlıklarıyla, bazıları ise yokluklarıyla destek olurlar. Bizler yalnızca hazır olduğumuzda karşılaşır, hazır olduğumuzda karşılaştırılırız. Sizi neyin beklediğini bilmiyorsunuz. O yüzden yolunuza devam etmeli ve her ne yaşandıysa onu yerinde, yani geçmişte bırakmalısınız. Bir sonraki videomuzun konusu insanları nasıl okursun olacak. Bizimle kalmaya devam et. Böylece farkı fark eden ustalardan olacaksın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.